Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 30.000 kupa yaptım Nulls Brawl Stars'ta. Çok zor olsa da yine de yaptım arkadaşlar. Bayağı zordu. Kaç gün uğraştım arkadaşlar ama o da hatta göstereyim şuradan. Bakın dur. <clears throat> Gideyim. Nulls Brawl Stars olduğu için böyle her şeyi aldım gibi gözüküyor ama öyle değil. <clears throat> Bakın nerede? Bakın geliyorum ve 30.000 kupayım gördüğünüz gibi. Bakın efsanevi 30.000 kupa oldum. Arkadaşlar lütfen abone olun. 30.000 kupa oldum diye. Arkadaşlar çok zordu. Karakterlerimi de 1000 kupa karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar 730 kupa boyum var. 590 kupa Berim var. 1000 kupa Chester'ım var. 1000 kupa Lil'im var. 1000 kupa Frank'im var. 1000 kupa Fang'ım var. 1010 kupa Shell'im var. 1015 kupa Max'ım var. Max. 1015 kupa Brock var. 1015 kupa Mace, ay 1030 kupa Mace, 1030 kupa Colette, 1030 kupa Bibi, 1040 kupa Edgar, 1045 kupa Dog, 1045 kupa Gale, 1045 kupa Stu, 1055 kupa Tara, 1070 kupa Mo, 1085 kupa Kit, 1085 kupa Colt, 1090 kupa Kenji, 1121 kupa El Primo, 1121 kupa Nita ve 2570 kupa da Leon. Arkadaşlar Leon için çok uğraşmıştım. Arkadaşlar lütfen bunun için abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Lütfen lütfen ama abone olun, bir de like atın. Lütfen yapın arkadaşlar. Yeni videolar atmamı istiyorsanız like atabilirsiniz. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.